Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün bu limonu böyle sıkıp yani yüzümü ekşitirsem kaybederim. Hadi o zaman başlayalım. Gel. Arkadaşlar şimdi limonumuzu sıkıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi eski usul yapıyoruz. Şimdi doldu arkadaşlar.
Dolmadı.
Nasıl ya doldu? Ben dolu diyorsam dolmuştur. Bence tamam.
Şimdi.
Şimdi içerim. Yani inşallah. Evet geçtim arkadaşlar. Biraz yüzümü böyle yapabilirim. Bunda sorun yok ama yine de yaptım.